Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Cengiz Yeşilırmak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Gürcistan Kars'taki sınır kapısındayız. Bu sınır kapısını hemen geçince Aktaş sınır kapısı ve Ardahan'a girmiş bulunmaktayız. Bugün on Kasım. Şu an açılışımı buradan yapıyorum. Ama ve lakin e, videomuzu Kazakistan'dan bu taraftanı izleyeceğiz. Hadi izleyelim hep beraber. Arkadaşlar Kuryk Liman'dan çıkıyoruz. Bugün size Kuryk Liman ve Azerbaycan Limanı çekmeyi düşünüyorum. Şu an gemiye gidiyoruz. Gemiye bineceğiz. Bir tane orada gemi var. Gemiyi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Dayı nereden gidiyor ya? Gemi, geminin ismi Profesör Gül. Gül. Eski bir gemi arkadaşlar. Yeni gemi deniz yolculuğumuzu yirmi dört saat sürüyordu. Bu gemi biraz eski gemi. Bunda e, otuz altı saatten fazla sürecek. Şuradan beklesem acaba ya? Ha burada bekleyeyim ya. İlerledikçe açacağım arkadaşlar. Yürüsene, çağırıyor adam. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam gel diyor ya, gitsene. Ukraynalı. Adam. Adam gemisi de buradaymış.
Ukraynalı'da bu akşam bir anormallik var ya. Adam gel diyor gelmiyor, git diyor gitmiyor. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun? Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar binerken böyle ileri ileri gidiyoruz. İnerken de geri geri gidiyoruz. Kameralarda problem mi var ya? Şunu bir...
Саат тогуз ондордо, асман жылдыз болгондо, ай жаркырап толгондо, сага барам, сулуу кыз. Саат тогуз ондордо, кара каштуу көзүңдөн, балдан ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага.
on dört on beş yaşında.
Көргөндө бактылуумун ар дайым, жылдызымсың айдайым, сүйбөй кантип турайын.
Arkadaşlar şu an tam gemiye biniyoruz şuradan. Şurası geminin arkası.
Ар дайым кара каштуу көзүңдөн, балдан ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага. Он төрт он беш жашымда кара каштуу
Selamünaleyküm.
балдан ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага.
Bunlar lazım mı? Boş abi boş. He? Boş. Dolu dolu.
Сени жаным көргөндө бактылуумун ар дайым, жылдызымсың айдайым, сүйбөй кантип турайын сени жаным көргөндө.
Бактылуумун ар дайым, кара каштуу көзүңдөн, балдан ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага он төрт он беш жашымда. Кара каштуу көзүңдөн, балдан ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага он төрт он беш жашымда. Бактылуумун ар дайым, жылдызымсың айдайым.
Arkadaşlar şimdi gemiye gemiye bindik. Şu an iniyoruz. Yukarı yerimize geçeceğiz. Hadi beraber inelim. Arkadaşlar çantamızı aldık. Kirli temiz çamaşırımızı aldık. Şu an yukarıya odamıza çıkıyoruz. Gemiye aynı zamanda tren de yüklüyorlar arkadaşlar. Tren. Bu yerdeki raylardan dolayı. Bir de gemide fazla Türk yok. Hep yabancı. Bir odada üç kişi kalıyoruz bakalım. Şansıma kim düşecek ya da bir Türk bulabilecek miyiz? Abi buradan mı çıkacağız? Abi gemi görevlisi bize yardımcı oluyor. Aha da geldik.
Abi sigara yok.
Ha yok ben sigara yok içmiyorum. Buradan mı gideyim? Abi herkes aç kurt gibi sigara soruyor ya. Ben sigara içmiyorum abi, içmiyorum. Allah Allah. Nereden gidiyoruz lan? Neyse şuradan biraz denizi izleyelim ya. Tırlar binmeye devam ediyor arkadaşlar. Bak biz de buradan gelmiştik. Şunlara da romörkör mü deniliyor? Ne deniliyor? Şöyle devam ediyoruz yerimizi bulmak için de. Bakalım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Lan nerede lan? Allah Allah. Lan nereye geldik ya? Dön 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 dön. Nereden giriyoruz ya? Şurada bir yer var ama. Arkadaşlar günaydın. Gemideyiz. Akşam geç saatte uyumuştuk. İyi uyudum. Maşallah gemi de iyi gidiyor. Vallahi hiç sallanmıyor ya. Hiç sallanmıyor. Çok maşallah. Kahvaltımızda yumurta, çay. Arkadaşlar günaydın. En son gemi sallanmıyor diyorduk ya. Meğersem dalgadan dolayı gidemiyormuşuz. O videonun üstünden üç gün geçti. Bugün günlerden on birinci ayın yedisi iki bin yirmi iki Pazartesi büyük ihtimal. Allah'ın izniyle bugün yola çıktık. Çıktık yola gidiyoruz. Burası sağ koridorumuz. Şöyle bir denizden, gemiden çekeyim dedim arkadaşlar. İnersek belki daha gelemeyebiliriz. Hadi bir de yukarıya çıkalım. Güverte mi diyorlar, ne diyorlar? Kaptanın köşkü herhalde burası. Kaptan köşkü. Bu ilerisi koydu arkadaşlar. Koy koy. Oradan çıktık. Şimdi devam ediyoruz inşallah. Hava soğuk arkadaşlar ya. Ana. Sallanıyor lan. O da arkadaşım da buradan çekiniyor. Resim çekiniyor. <laughs> Kaptanı bir ziyarete gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bulabilirsek.
Hazar Denizi, Hazar. Selamünaleyküm.
Çekiliş olmaz.
Kaptanlara bir selam verdik arkadaşlar. Pek çekim yapmaya müsaade etmediler. Şöyle içerideler. Burası da önden görmüş. Bizim odamız burası arkadaşlar. Şöyle bir koridor sonuna kadar gidelim bakalım ya ne varmış. Hiç gitmedim biliyor musunuz? Geliyorlar kapıya vuruyorlar, sabah yemeğine gidiyoruz. Geliyoruz yatıyoruz. Öğlen kapıya vuruyorlar. Öğlen yemek, akşam yemek. Üç gün böyle. Anam ayakta duramıyorum ha. Aha bir daha koridor çıktı. Şu açık mı acaba? Değil. Aha bir daha koridor. Allah. Aha. Koridor. Lan nereye geldik lan? Aha kendi yerimize geldik geri. Aha burası da bizim oda arkadaşlar. Şurada iki tane Kazak kardeş kalıyor. Şurada da ben yatıyorum vallahi. Dört gün denizde kaldıktan sonra geldik arkadaşlar Bakü'ye. Geldik sonuçta. Muhammed.
Bak bu yana yanaşma sakın, oradan çıkamam. O yana yanaş.
Arkadaşlar pas- pasaportlarımızı aldık. Şimdi pasaport kontrole gidiyoruz. Ondan sonra maşınlarımızı alacağız.
Ne oldu sana, ne oldu?
Tırlarımızı alacağız.
Ne oldu sana?
Hadi dayı söylesene.
Sana ne oldu, sana ne oldu? Bako!
Bakü arkadaşlar. Bakü'ye geldik. Bakü Elet Limanı.
Buradan aşağı iniyoruz. Bu koridordan geliyoruz. Hadi inelim bakalım. Pasaport kontrole gidiyoruz. Ondan sonra tırlarımızın yanına geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar pasaport kontrole gidiyorduk. Ee, araçların ruhsatı olmadığı için tekrar geri aracıma geldim. Şimdi tekrar e, dışarı pasaport kontrole gidip tekrar geri geleceğiz. Şu an tırların arasından gidiyoruz. Arası çok e, zor sığıyorum yani. Yan gidiyorum, yanlayarak gidiyorum. Ha, tırlar çıkmaya da başlamış. Arkadaşlar çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Girerken iyi oluyor da çıkarken <laughs> biraz zor vallahi. Arkayı da bu tarafa vereceğiz şimdi. Şu kafa kurtarıyor mu kardeşim? Kafa kurtarsa düz gideceğiz.
Nereden gidiyor lan? Arkadaşlar bugün ayın on birinci ayın sekizi. Saatlerimiz ee, ikiyi on beş geçiyor. Bu Türkiye saatiydi. Burada biri on beş geçiyor. Evrakçımız yarın gündüz geleceği için biz şu an yatışa geçiyoruz. Cümleten hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.